eBay'de ürünün müşteriye ulaşmadığı ve hesabın kapandıysa bu videoyu sonuna kadar izle. Sizlerden gelen yüzlerce sorudan sonra bu hesaplarınızı nasıl geri alacağınız hakkında önemli bilgileri bu videoda paylaşacağım. Herkese selam arkadaşlar. İsmim Akın. Sizlere e-ticaret platformlarında başarıya ulaşmanız için bilmeniz gereken önemli bilgileri paylaşıyorum. Bu videonun konusu sizlerden gelen yüzlerce mesajdan sonra bu videoyu çekerek nasıl başarılı ve doğru bir satıcı olursunuz ve dünyanın en büyük ikinci platformu olan eBay gibi platformda nasıl kurallara uyarak dropshipping yapıp güzel gelirler elde edebilirsiniz. Bu videonun konusu bu olacak. Peki, eBay'in aslında yıllardan beri yaptığı, yeni satıcıların sadece şu an duyduğu eBay'de ürünüm ulaşmadı sorunu ve hesaplara kısıtlandırma sorununu nasıl aşabileceğinizi sizlere anlatacağım. Öncelikli olarak problemin ne olduğunu anlarsak çözümü çok daha kolay olacaktır. Çoğu kişi problemin daha ne olduğuna dair bir fikri olmadığı için hesapların kapatmasında çok kısa bir süre içerisinde bu platformlardan vazgeçiyor. Kesinlikle bunu tavsiye etmiyorum. Yapmamanız gereken bir şey. Çünkü çözümü var. İşte bu videoda bunu anlatacağım. İlk önce probleme bakalım. Ne olduğunu anlatalım ve ne olduğunu anlayalım. Çünkü bu yeni olan bir şey değil. eBay neredeyse kurulduğu tarihten beri özellikle 2020, 2018, 2019 yıllarında çok fazla böyle problemler yaşadığımız ve bugünün tarihi 2023'ün bu aylarında da sürekli olarak olan bu durumu nasıl çözeceğimize gelin şimdi bakalım. Item not received dispatch. Yani burada gelin bu sayfayı sizler için arkadaşlar Türkçe'ye çevirelim ve hep beraber bu sayfayı bir okuyalım. Ürün müşteriye ulaşmadı. Aslında teknik olarak bu müşteri ürünü aldı, ürün ulaştı. Ama siz diyebilirsiniz ki ama benim ürünüm ulaştı. Fakat sistemde takip numarası bu şekilde eklemediğiniz için müşteri sistemde ürün ulaşmadığını görüyor. Ürün ulaşsa dahi böyle bir talepte bulunabiliyor. Peki burada dropshipping yaptığımız için takip numarasını sisteme koyamıyorsak ne yapmamız gerekiyor? Hadi bakalım inceleyelim. Diyor ki müşteri ürünü almadı ve bunun için de bir case açtı eBay'de ve bu case'i kapatmanız gerekiyor sizin tarafınızdan. Bunu nasıl kapatacağınızı öğreteceğim ki böylelikle hesaplarınızı güvende tutabilirsiniz. Diyor ki satıcı olmak zor olabilir ancak iyi bir satıcı olmak zor bir iş olabilir dediği doğru. Gerçekten her zaman iyi bir satıcı olmak kolay değil. Peki müşteri size ürün ulaşmadığını söylediyse bu problemi nasıl kapatabilirsin? Şimdi bu dava açıldığı zaman yapmanız gereken ilk şey arkadaşlar, ürünün ne zaman ulaşacağının tarihini müşteriye belirtmeniz lazım. Bunların mesajlarının hepsini birazdan sizinle paylaşacağım zaten. İlk önce müşteriye güzel bir mesaj atarak ürünün kargo takibinin şurada olduğunu, bu saatlerde ona ulaşacağını ön bilgilendirme yaparsanız müşteri bu case'i kendi tarafından da kapatabilir. Sizler de takip numarasını ekleyerek de kapatabilirsiniz. Bu birinci aşama. Eğer takip numarası ya da case'e gereken zamanda cevap vermediyseniz, takip numaranız olmadığı için olabilir bu. Bu genellikle %80, %90 müşteri tarafına kapatılır eBay tarafından ve böyle olursa müşteri parasını iade alır ve siz göndermiş olduğunuz ürünün parasını verseniz dahi herhangi bir şekilde ürünün parasını iade alamazsınız. Çünkü müşteri ürüne ulaşmadı diyor ve herhangi bir şekilde ürün ulaşsa bile belki almış olduğunuz toptancıdan siz bunu prove yani kanıtlayamadığınız için ne yazık ki paranızı geri alamazsınız. O yüzden pahalı ürünlerde kesinlikle takip numarasını sisteme girdiğinize emin olun.
Bunun ufak bir tiyosu var. Bakalım iki tane senaryomuz var. Eğer takip numaramız varsa, sisteme koyduysak ve müşteri hala ürün bana ulaşmadı diyorsa ne yapabiliriz? Alıcıya tekrardan takip numarasını vererek sistemden kontrol etmesini güncel bir şekilde isteyebiliriz. Bu birinci aşamamız. Eğer herhangi bir şekilde müşteri hala ürünün ulaşmadığını söylüyorsa bizim almış olduğumuz toptancıdan ürün ulaştığına dair bir fotoğraf isteyebilir ve istemiş olunan bu fotoğraftaki kanıtı eBay Case bölümünden yükleyerek hemen paranızı saniyeler içerisinde alabilirsiniz. Benim dükkanlarımdan bir tanesine oldu. Müşteri ürün ulaşmadı dedi. Ürün gerçekten pahalı bir üründü. Çok high ticket bir üründü ve bu işi business için alıyordu, kendi ticareti için. Ben de çalışmış olduğum toptancıya mesaj atarak ürün ulaşmadığına dair bir bilgi verdim. Bana yaptıkları tek şey sadece ürünün müşteriye teslim edilirken 60 yapılan fotoğrafı çekilip bana gönderdiler. Ben de aynısını müşteriye attım. Müşteri daha cevap bile yazmadı. Yani doğru yaparsanız süreç hiçbir şekilde sizin aleyhinize işlemeyecektir. Takip numaranız yoksa, çoğu yeni başlayan arkadaşın işlemleri bilmediği için takip numarası koymadan işlemi gerçekleştirdiğinden dolayı böyle bir durum olabilir. Şimdi kibarca müşteriden biraz daha beklemesini isteyebilirsiniz ve bu süreçte yazacağınız mesajları da sizlere göstereceğim. Bu şekilde sizler de nasıl doğru bir şekilde müşterilerinize iletişim içerisinde kalarak işlemleri kolayca halledebilirsiniz, bunu anlatacağım. Eğer müşteri herhangi bir şekilde bu durumu devam ettiriyorsa yüksek ihtimal eBay bunu onun tarafına kapatacaktır. Ama ilk önce doğru bir şekilde müşteriye mesaj atarsanız bu problemi yaşamaz. Peki varsayalım bu açılan case bizim tarafımızdan doğru bir şekilde sonuçlanmadı. Ne yapabiliriz? eBay'in bize vermiş olduğu case bölümünde şöyle bir sayfa olacaktır. Buradaki gelen sayfaya ürün hakkında daha detaylı bilgi vererek işlemleri gerçekleştirebilir. Case'inizin en azından paranızı alabilmek adına böyle bir işlem yapabilirsiniz. Burada yapmanız gereken ilk şey anlaşmazlığı sonucunu gösteren sayfaya tıklayıp itiraz seçeneğinizi tıklayarak tekrardan bu konu hakkında bu işlemin müşteriye ulaştığına dair bir itiraz beyannamesinde bulunabilirsiniz. Bunlar hep eBay'in kendi hesapları içinde yapabileceğiniz şeyler arkadaşlar. Fakat genellikle arkadaşlar bu vermiş olduğunuz süreç işleme alınır. eBay iki tarafı da inceler. Kim haklı olduğunu düşünürse de onun tarafına bu case'i kapatır arkadaşlar. Yüksek ihtimal müşteri olsa da sizler eğer doğru bir şekilde takip numaralarını sisteme girerseniz nasıl bir şekilde case'i kazanırsınız? Gelin şimdi sizlere bunları anlatayım. Bu kısım çok önemli. Burayı çok iyi dinlediğinize emin olun. Kanala abone olarak sizlere böyle güzel bilgileri sağladığımız ve sürekli böyle güzel bilgileri yeni bir şekilde duymak istiyorsanız da abone olarak, videoyu beğenerek yaşamış olduğunuz sorunu yorumlarda yazarsanız bu konu hakkında da içerikler çekmekten ben zevk duyacağım. Şimdi eBay size genellikle şöyle bir mesaj atacaktır arkadaşlar. Gelen mesajda daha detaylı bir şekilde bakalım. Diyecek ki selam, merhaba, umarım iyisinizdir. Biz eBay'e ürün alamadığı politikasını yüksek bir şekilde hesabınızda gördük. eBay kullanıcı sözleşmemizde ve politikalarımızda biz ne yazık ki hesaplarına müşterilerin almış oldukları ürünle kargo takip numarası eklenerek en hızlı bir şekilde ulaştırmanızı tavsiye ediyoruz. Bu süreçten kaynaklı hesaplarınız müşteri ürün ulaşana kadar 30 gün bir bekleme sürecinde olacaktır. Ortalama olarak bu değişebilir. Eğer hesabınızdaki bütün satışları bloke ettilerse bu 180 gün içerisinde paranızı geri alacağınız anlamına geliyor ki bu gerçekten ortalama 6 ay gibi tekabül ediyor bir süreye. Bu gerçekten hiçbirimizin istemediği bir şey. O yüzden videoyu iyi izleyin. Sonuna kadar anladığınıza emin olun ki bunları yapmayın. Siz bunlara mail attığınızda size gelecek genel mesaj şu tarihler itibariyle ürününüz müşteri tarafından teslim alınmadı olarak gözüküyor. Siz eBay'de çıktı olarak gösterseniz de ürün sistemde müşteriye ulaşmamış olarak gözüküyor ya da müşteri böyle bir talepte bulunuyor. Siz belki göndermişsinizdir. Amazon'da ürün ulaştı gözüküyordur ama müşteri böyle bir şey yapabilir. O yüzden ben videoyu sonuna kadar izlediğinizde size anlattığım şeyi yaparsanız bu problemi aşmış olacaksınız. Ve diyor ki bu konuyla ilgili daha detaylı bilgi almak istersen şu adresten bize ulaşabilirsin diyor. Peki genellikle eBay'in size göndermiş olduğu mesajlarda böyle bir mail gelecektir. Gördüğünüz mailde arkadaşlar eBay'de diyor ki bu işlemleri yapabilmeniz için bize şu bilgileri ulaştırın. Müşteriye şunları yap. Diyor ki ürününüz şu şekilde mi gidiyor? Ürününüzü nereden çıkartıyorsunuz? Ürünü neden müşteriye ulaşmadı? Ulaştıysa neden? Eğer müşteri ürünü iptal ettiyse bu süreçleri bize detaylı bir şekilde anlatmanı istiyorlar. Müşteri sana güzel bir yorum mu verdi, kötü bir yorum mu verdi? Bunlar hakkında da bize konuyla ilgili detaylı bilgileri bu maile cevap olarak yazarsan bizler bu konuyu daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İşte burada yani dananın koptuğu bir söz var ya, işte burada doğru mu mail atarsanız hesabınızı geri alırsınız. Aa ben bunu yapamıyorum vesaire deyip bırakırsanız da ne yazık ki dükkanınız kapanacaktır arkadaşlar. İşte bundan sonrasını iyi izleyin çünkü bundan sonrası da problemden daha çok çözümü nasıl bulacağınızla alakalı. İlk önce güzel bir bizim size vermiş olduğumuz maili doğru bir şekilde eBay'e ulaştırmanız gerekiyor. Olay nedir? Problem nedir? Müşteri neden kaynaklı bizlere bir mail atmış? Bu problemi çözebilmek için biraz vaktinizi ayırın, problemi çözmeye odaklanın ve en çok genellikle müşteri ürün ulaşmadı ya da herhangi bir şekilde bununla ilgili yapıyor. Bununla ilgili bir mail yazmanız gerekiyor. Bunu mail olarak ya da PDF dosyası olarak da hazırlayabilirsiniz. Önerim tabii ki PDF olacaktır. Bunları doğru bir şekilde analiz ettikten sonra bunların cevaplarını vermeniz gerekiyor. Ürünüm ulaşmadı. Ürünün yanına takip numarasını koyup ürünün screenshot'ını alıp hangi lokasyonda olduğunu bir de detaylı bir şekilde ürününüz ulaşmadı fakat ürününüz bu kargo takip numarasıyla takip edebileceğiniz bir şekilde şu tarihler içerisinde belirtilmiş olan adresinize ulaşacaktır. Ayrıca ürünün şu anki lokasyonu takip edebileceğiniz şekilde ekran kaydı, ekran görüntüsü artık ürünün hangi lokasyonda burada olduğu gözükmektedir. Lütfen anlayışınız için çok teşekkür ederim. 2 günlük bir süre zarfı içerisinde ürün hala size ulaşmasa da lütfen bizimle ilgili herhangi bir şekilde iletişime geçmekten çekinmeyin. Sizleri güncellemekten ve sürekli olarak bu konuyla ilgili yardımcı olmaktan mutluluk duyuyoruz. Doğru bir şekilde gelen mesaja doğru bir cevap verirseniz problemlerini çok basit bir şekilde çözebileceksiniz. Bundan sonraki süre içerisinde My eBay bölümüne geldiğinizde arkadaşlar buradaki süreci doğru bir şekilde tekrar eBay'e bildirebilmek için Burada kendi hesabınıza girerek işlem numarasını benim eBay hesabımdan gireceksiniz. Girdikten sonra sağ üst köşede kontak bölümü var. Bu kontak bölümüne girdiğiniz zaman arkadaşlar aşağıdaki yazıları da okuduğunuza emin olun. Ben sadece şu an sizlere süreci anlatıyorum. Aşağıdaki yazılar çok önemli. Videoyu durdurabilirsiniz, anlayabilirsiniz. Anlamadan öteki adıma geçmediğinize de emin olmanızı istiyorum. Çünkü bu aşamalar çok ama çok önemli. Bundan sonra eBay ile iletişime geçtikten sonra burada diyor ki problemi çözün diyor. Bizim burada açılan case'deki problemimiz ne? Müşteri ürünü almadı olarak bize gösteriyor. Ben de ne yapacağım? Bunu siz de alıcı olarak yaptıysanız aynısını yapabilirsiniz. Ürün ulaşmadığı müşteri tarafından bize bir ürün case'i açılıyor. Açıldıktan sonra gelen case'i kapatabilmemiz için arkadaşlar bir sürece gidiyoruz. Burada takip numaralarını sisteme giriyoruz ve bundan sonra artık bir şey yapmamıza gerek yok. eBay mesaj geliyor ve sadece 24 saatte, genellikle 48 saat içerisinde eBay müşteri hizmetlerinden size mesaj gelecektir. Geldikten sonra da gelen mesajı doğru bir şekilde cevap verdiyseniz eBay sizin hesabını aktif edecektir. Tekrardan bütün ürünlerinizde yine tekrardan yüklemeniz gerekebilir eğer hesabınıza bir kısıtlandırma koyulduysa. Ama paranız artık 180 gün bekleme sürecinden çıkıp ortalama olarak ürün ulaştığı tarihten 3 ile 5 gün içerisinde Payoneer ya da belirtmiş olduğunuz banka hesabınıza düşecek. Eğer siz de müşteriye güzel bir feedback bırakmak isterseniz de buradaki kısımdan müşteriye çok teşekkür ederim, çok anlayışlı bir müşteriydi, çok ilgisi ve alakası için çok teşekkür ederim. Tekrardan çalışmak için de can çekişiyorum gibi bir şey yazabilirsiniz ya da gerçekten hevesleniyorum ya da heyecanlanıyorum gibi bir cümle yazabilirsiniz. Müşterinin de hoşuna gidecektir bu güzel feedback sizin tarafınızdan. Bu süreç bu kadardı. Peki takip numaralarını Amazon'dan aldıysanız bu süreci nasıl gerçekleştireceksiniz ya da farklı farklı yerlerden ürünlerinizi gönderdiyseniz bu süreci nasıl tamamlayabilirsiniz arkadaşlar? Gelin hep beraber buna detaylı bir şekilde bakalım. Ürünleri Amazon aldığınız takdirde ürünlerin kargo takip numaralarını yalnız ve yalnız sizler takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Amazon tarafından almış olduğunuz hiçbir ürünün takip bölümüne geldiğinizde sizler kendi ürünlerinizi ne yazık ki sadece bu süreçte görebilirsiniz. Müşteri bunu hiçbir şekilde göremeyecektir. Peki bunu nasıl değiştirebiliriz? Ya da ben Amazon'dan çalışmıyorum, Walmart'tan çalışıyorum ya da C. Smith'ten çalışıyorum, Argos'tan çalışıyorum, işte ekstra ekstra farklı toptancılardan çalışıyorum. Ben kargo numarasını müşteriye nasıl ispatlayabilirim? Çünkü buradaki takip numarasını herhangi bir şekilde DPD, USPS numaralarını girdiğiniz zaman sistem çevirmeyecektir. Sadece Amazon hesabından Amazon sahibi görebilir bu hesabı. Yani bu bilgileri müşteriye ulaştırırsanız da müşteri bu bilgileri görmeyecektir arkadaşlar. Sadece Amazon sizin görmenize izin verecektir. Ve bütün süreçleri buradan ancak siz takip edebilirsiniz. Peki nasıl mı yapacaksınız? Şimdi gelin size göstermiş olduğum sistemde doğru bir şekilde uygulayarak işlemlerinizi ne yapmanız gerektiğini ve kargo numaralarını nasıl müşterilerinize sunabileceğinizi anlatacağım. TrackerFast'te sizler için güncelliyoruz arkadaşlar. TrackerFast internet sayfasına gelerek burada sizlere Amazon tarafından ve aynı şekilde burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kargo firmalarına geldiğinizde Amazon'daki neredeyse bütün ülkeler FedEx, UPS, USPS, Evri, Lasership ve AliExpress'le ilgili olan bütün kargo numaralarınızı sistemde convert yaparak ürünlerin çıkış yerlerine gizleyip ya da istemiş olduğunuz bir lokasyondan çıkışını sağlayarak müşterilerinize gönderebilirsiniz. Bu süreç çok önemli. Bunu doğru yapmanız, doğru şekilde anlamanız mükemmel ama mükemmel bir derece önem taşıyor. Ayrıca sizler için son çekmiş olduğum internet sayfasında eBay numaralarınızdaki güncelleme sürecini de burada belirtmiş olduğum ve göstermiş olduğum videoyu izleyerek detaylı bir şekilde yapabilirsiniz. İnternet sayfamıza geldiğinizde burada eBay Fix diye bir buton çıktı. Bu butonu buraya alıp taşımanız gerekiyor. Aksi takdirde eBay üzerindeki sistemdeki güncelleme süreçlerini müşterilerinizin de takip edebilmesini istiyorsanız ki bu süreç çok önemli. Aynen bu şekilde bu problemleri aşabilirsiniz. Çünkü müşteriye kargo numarasını çevirmeniz bazı durumlarda yetmiyor ve eBay'de de güncellemeniz gerekiyor. İşte bunu yapabilmeniz için eBay hesabınızda siparişler bölümüne girdikten sonra eBay Fix butonuna geldiğinizde çok rahat bir şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Peki kargo numarasını çevirdim, müşteriye ulaştı ve müşteriye ulaşmasına rağmen bana müşteri ürün elime ulaşmadı dedi. Peki ne yapacaksınız? Bu süreçte para kazanma kutusuna ulaşabilirsiniz. Eğer eğitim içerisindeyseniz, bu çünkü sadece eğitim içerisindekiler için geçerli. Eğer eğitim içerisindeyseniz sevgili arkadaşlar, para kazanma kutusuna geleceksiniz. Burada MHZ bölümü var. Müşteri hizmetleri yani. Burada müşteri hizmetleri bölümünde ürünüm, müşterim kargon ulaşmadığı ile ilgili mesajlar atabilir. Örnek veriyorum. Buradaki senaryoda diyor ki müşteri, bakalım diyor ki gelin hep beraber detaylı olarak müşteri ürünü aldı ama içerisinde fatura gördü. Yani faturası 5 pound ama sattığımız ürün 50 pound. Burada müşteriye yazacağımız mesaj aynen bu şekilde kopyala yapıştır yapıp müşteriye göndereceksin. Müşteri ürünü aldı ama Amazon kutusu gitti. Burada ürünü alacaksınız. Kopyalayarak buradaki cevapları yapıştıracaksınız. Örnek veriyorum, müşteri ürünü takip numarası ile ilgili bir güncelleme istiyor. Buradaki müşteriye yazılan cevabı yazmanız gerekiyor. Müşteri ürünle ilgili mutlu. Müşteri ürünün adresini değiştirmek istiyor. Müşteri ürünü iade etmek istiyor. Müşteri ürünle ilgili bir problem yaşıyor ya da PayPal üzerinden ödeme alıp almayacağını soruyor. Ya da müşteriye ürün ulaştı, evde olmadığı için iade geldi. Müşteri ürünün nerede olduğu için tekrardan case açtı. Bakın buradaki profesyonel mesajları müşterilerinize gönderdiğiniz zaman çoğu sizden özür dileyecek ve bu konuyla ilgili olan case'ini kapatacaktır. En önemli şeylerden bir tanesi. Sistemde çoğu insan farklı kargo şirketleriyle çalıştığı için arkadaşlar ürünlerini sadece Amazon'dan çıkartmak yerine Walmart, Smith ya da dediğim gibi farklı yerlerden de çalışmak istiyor. O yüzden bizler bütün neredeyse kargo şirketleriyle çalışıyoruz. Yani burada çalışmış olduğumuz Walmart, Home Depot, Smart, Overstock, Wayfair, Costway, Costco, Target, Asda, Zooplus, C. Smith, aklınıza gelecek neredeyse burada görmüş olduğunuz firmalarla çalışan bütün toptancılarla çalışıp kargo numaralarını çevirebiliyoruz. Ve bunu Türkiye'de ve dünyada sadece neredeyse biz yapabiliyoruz. Bunu anlatmamdaki sebep kendi dükkanlarım için yapmış olduğum bu satışları ben çevirerek bu kadar satışlar yapabiliyorum. Ve aynısını sizler de uyguladığınızda sizler de kargo numaralarınızı çok rahat bir şekilde çevirerek bütün bu açılan case'leri kapatabilirsiniz. En önemlisi müşterilerinize eBay tarafından atılacak mailler bölümüne geldiğinizde de Suspend bölümünde benim sizler için yazmış olduğum ve aşağısında da çok fazla detay verdiğim tüm bilgiler mevcut olacaktır. Bu mesajları belirtilen lokasyonlara mail olarak attığınızda %80, %90 hesabınız açılacaktır sevgili arkadaşlar. Son olarak da bizlere herhangi bir şekilde iletişime geçmek isterseniz sizler için açmış olduğumuz Facebook grupları ve diğer bütün bilgileri Buradan gelerek sorularınızı sorabilir, işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ufak bir hatırlatma. Çok kişi soruyordu. eBay'deki, Amazon'daki bütün hesaplarınızı bizler yönetiyoruz ve bize vermiş olduğunuz hesaplardan yapmış olduğumuz satışların karlarını bizimle paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu süreç kafanızı karıştırıyorsa burada görmüş olduğunuz gibi sadece bir tane hesaptan arkadaşlar bize verilen tarihte hiçbir şey yokken biz işlemi aldıktan sonra yüzde neredeyse 1000'in üzerinde impression görüntülenmesi arttı. Yani bu işi profesyonel yazılımlarla doğru bir şekilde analiz ederek yapmanız gerekiyor. Piyasada kimden ne eğitim alırsanız da alın arkadaşlar. Başkalarını da hesabı katarak söylüyorum. Bu sonuçları kendileri bile kendi dükkanlarında veremezler. Bunu biz nasıl yapıyoruz arka tarafta? Çünkü bizim yapmış olduğumuz kendi toptancılarımız var. Bunlardan bir tanesi de Akinbaba. Akınbaba'dan almış olduğumuz ürünler piyasada bulabileceğiniz en ucuz ve bir lokasyondan çıkan ve bizim faturaları keserek sizlere vermiş olduğumuz ürünler olduğu için ürünleriniz çok hızlı ve kolay bir şekilde satılacaktır. Örnek veriyorum, Nanojan bölümüne geldiğinizde şu ürün burada 7 pound'a 8 pound gibi bir paraya satılırken burada aynı ürünü eBay'de araştırdığınız zaman ürünlerin sadece fiyatının çok daha pahalı olduğunu fakat bu ürünlerin çok güzel bir şekilde satıldığını görebileceksiniz. Bakın şu ürün 11 pound'a 1748 tane satılmış. Yani bizler bu ürünleri araştırarak çok daha uygun fiyat alıyoruz. 1748 tane satılmış 11.95. Siz bu ürünü burada 8 pound'a aldığınızda 3-4 pound kar yapıyorsunuz ve bu ürün şu an eBay'de çılgınlar gibi satılıyor. Anlatmaya çalıştığım şey buydu. Ayrıca son olarak işlerinizi kolaylaştırmak ve çok rahat bir şekilde paranızı katlayabilmek için de sizler için yapmış olduğumuz Türkiye'deki bir ilk Turkolister, yani Turkolister aslında olan yazılımım sayesinde de bu ürünü saniyeler içerisinde bir tuşa basarak Facebook Marketplace'e, Etsy'ye, Ecwid'e, Shopify'a, arka taraftaki diğer farklı farklı satış platformlarınıza yükleyebileceksiniz. Tek yapmanız gereken bu yazılımı kullandıktan sonra bir tuşa basarak bütün profesyonel bir şekilde ürün fotoğraflarını saniyeler içerisinde dükkanlarınıza, Facebook Marketplace'inize, Etsy'ye, eBay'e ve diğer platformlara yükleyerek her yazılımlara tonlarca, yüzlerce pound vermek yerine bu Turkolister yazılımını kullanarak arkadaşlar işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yazılım hakkında daha detaylı bilmek almak isterseniz de bütün meta bilgilerini çektiği için buradan gelerek detaylı bir şekilde bilgi sahibi olabilirsiniz. Yapmış olduğunuz satışları, listelemiş olduğunuz ürünleri de buradan daha detaylı olarak görebilir. Her listelediğiniz ürünün takibini de buradaki sistemden takip edebilirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz gibi benim listelediğim ürünlerden bir tanesi. Dipnot son olarak Instagram hesabıma geldiğinizde arkadaşlar buradan Instagram bölümüne geldiğinizde benim sizler için bu süreci nasıl yapacağınızla ilgili çok güzel bir satan ürün listem var. Buraya geldiğinizde arkadaşlar bu linke tıklayarak da satan ürünleri ücretsiz bir şekilde Instagram ya da Gmail hesabınıza alabilirsiniz. Ve detaylı olarak hesap yönetimiyle ilgili de bilgi almak isterseniz de vermiş olduğum WhatsApp numarasından bana ulaşarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu dediklerimi yaparak biz yüzlerce insanın hesaplarını açtık. Bunu kendiniz yapmak istiyorsanız adım belli, ne yapmanız gerektiği belli, detaylar belli.
Herhangi bir şekilde bana ulaşmaktan hiçbir şekilde çekinmeyin. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Böylelikle videoyu sonuna kadar izlediyseniz artık böyle bir problem için üzülmenize ya da düşünmenize gerek kalmayacak. Çünkü dediğim şeyleri yaptığınızda eBay hesabınızı çok çok yüksek bir ihtimalle geri almış ve satışlarınızı çok daha iyi bir hızlı bir şekilde devam etmiş olacaksınız. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda benimle paylaşmayı çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşene dek şimdilik kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.